İstasyondan hepinize selamlar dostlar. Bu bölümde Kymco'nun yeni skuturu olan Dink R yüz elli ile birlikteyim. Anlatacak, konuşacak çok fazla şey var. Hazırsanız hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi şehir içerisinde skuterlar bizim can yoldaşımız oluyor. Özellikle de metropollerde yaşadığımız zaman sağa sola giderken, trafiğin içerisinde hareket ederken skuterlar bizim için çok kıymetli, çok özel ürünler haline geliyor. Hepimiz için bir yol arkadaşı oluyor. Bu kapsamda da biliyorsunuz daha öncesinde küçük C C scooter'da böyle biraz daha maxi scooter'ı andıran hareketler yapılmaya başlamıştı. Özellikle N MAX ve P C X gerçekten ortalığı kasıp kavurdu ki artık hem N MAX'e hem de P C X'e ulaşmak iki bin yirmi üç koşullarıyla, Mart koşullarıyla çok zor bir hale geldi dostlar. Bugün yanımızda dünyanın belki de en fazla scooter satan markalarından biri olan Kymco'nun yeni bir modeliyle birlikteyiz. Dink R yüz elli ile birlikteyiz arkadaşlar. Bu gerçekten bence Türkiye'nin ihtiyacı olan skuterlardan biriydi. Neden? Çünkü insanlar hem çok yüksek hacimli bir şeyler almak istemiyor, hem gücü torkunun yerinde olmasını istiyor. Hem sağa sola giderken güzel pratik gideyim istiyor. Hem iki kişiyle yolculuk yaparken rahat oturma alanı olsun istiyor. Bütün detaylarda şimdi bunları size anlatmaya başlayacağım dostlar. İlk önce tasarımdan başlayalım. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz ben tasarım konuşmayı severim. Yengeniz mimar, oradan da tasarımsal kaygılarım iyice artmış durumda artık. Tasarıma geldiğimiz zaman abi makina her tarafta ledlerle donatılmış durumda. Bu gerçekten çok güzel ve şöyle bir baktığın zaman makineye böyle agresif çizgileri makinenin üzerinde görebiliyorsun. Kymco'nun o D T X'leri gibi de böyle andıran bir pozisyon da var. O hani çizgileri o ön gaga tarafını falan da o taraftan esinlenildiğini, Kymco'nun D N A'sını taşıdığını makinenin üzerinde görebiliyorsunuz dostlar. Bir scooter dediğimiz zaman abi birkaç tane soru var kafamızda. Bunlardan biri abi bir keresinde işte ilk kavrama anında makine neler yapıyor, sele altında kask alabiliyor mu, konforu nasıl, süspansiyon nasıl, bunların hepsini şimdi konuşmaya başlayacağız. Şimdi anlatacak, konuşacak çok fazla şey var ama ilk önce hepimizin titreyeceği bir şey anlatacağım. Ömer, titreyeceğiz şimdi. Ömer yeni geldi, ilk defa titriyor arkadaşlar burada. Coşkuncuğum titriyoruz. Abi makinede anahtarsız çalıştırma var.
Harika. Makinede anahtarsız çalıştırma var. Bu hani yüz elli C C'lik bir sınıfta, bu gelen sınıfta bu anahtarsız çalıştırma gerçekten özel hissettiriyor. Geliyorsun mesela, hemen göstereyim abi. Bak makineye geliyorsun, şurada şuna bastığın zaman marş tuşuna basılı tutuyorsun, uyandırıyorsun. Her şey buradan. Nasıl? Çok iyi. Sevdik bunu. Şimdi detayları konuşmaya, yani gerisini konuşuruz, anladın mı? Öyle bir noktadayım. Hemen makineyi şöyle kapatayım. Kapattıktan sonra şimdi motor bloğunu konuşarak devam edelim dostlar. Motor bloğuna geldiğimiz zaman arkadaşlar on beş beygir güç ve on iki nokta yedi Newton metre tork veriyor makine. dört zamanlı sıvı soğutmalı bir motor bloğu var burada. Ve arkadaşlar kuru ağırlıkta yüz otuz dokuz kilogram civarında. altı nokta sekiz litrelikte bir yakıt deposu var makinenin üzerinde. Şimdi tabii şunu konuşmak gerekiyor. Abi ben şehirliyim. Ben trafikte aralara girip çıkmak istiyorum. Ben gaz açıp sıyrılabilmek istiyorum aralardan. O anda da diyeceksin ki belki Mustafa abi, Mustafa abi, Mustafa abi. Gaz kolu nasıl Mustafa abi? Abi gaz kolu o kadar doğru, o kadar iyi hissettiriyor ki gazı açtığın gibi makine yürüyor. Hani o torku ve gücü gerçekten gaz kolunda hissedebiliyorsun. Ben şu anda doksan beş kiloyum. Kilo vermeye devam ediyorum. Pardon pardon doksan dört kiloyum. Kilo vermeye devam ediyorum. Makine beni taşıyabildi. iki kilo yolculukları güzel bir şekilde yaptırabildi dostlar. O yüzden gaz kolu reaksiyonları bakımından makine yeterli yerde çok net bir şekilde size diyebilirim dostlar. Hızlanıyorum şimdi, bir deneme yapıyorum. Bakalım nasıl gidecek. Top speed bakacağım. Hadi yüz. Bir de şunu da söylemek gerekiyor. Şehir içerisinde manevra kabiliyeti de gayet yukarıda. Hani gidon turu iyi yerde, kıvraklığı iyi yerde makinenin. O da ee, yani kullanırken önemli seçeneklerden biri skuturu. Yakıt tüketimine geldiğimiz zaman da arkadaşlar fabrika verisi iki nokta yedi civarında. Biz tabii şimdi biliyorsunuz böyle makineleri alıp gazlamaya başladığımız zaman böyle biraz abaza gibi abanıyoruz. Ben de işte iki nokta dokuzlara, üç litrelere falan çıkartabildim. O civarda takılıyor. Hani biraz daha sakin kullanımla çok daha rahat şeyler olur. Sele konforunu söyleyelim arkadaşlar. Sele konforu gayet yeterli. Hani ben seleye oturduğum zaman gerçekten o bu Kymco'ların özel bir tarafı var ya selede. O yumuşaklığa giden, o konfora giden bir sele konforu da var. Arçın da yeri gayet yeterli, e, gayet konforlu, gayet geniş. Hani ufak bir makine değil bu. Onu da söylemişim. Ufak bir makine almıyorsunuz. O anlamda da kesinlikle mutlu yerlerde hissettiriyor sürüş konforu anlamında. Bunu dedik tabii, sürüş dediğimiz zaman bir de bir skuter konuştuğumuz zaman neyi konuşmamız gerekiyor? En önemli şeylerden biri de belki de süspansiyon. Çünkü şehir içerisinde biz biliyorsunuz şimdi Balat'tayız bu arada. Ben de bu arada buralıyımdır ha. Ona göre.
Ben de geldik Balat'tayız. Bugün geldik. Burada oturmuyorum şimdi ama burada çekelim dedik bugün. İşte Balat'ta biliyorsunuz ara sokaklarda taşlı romantik sokaklar falan. Buralara geldiğin zaman olur mu? Abi süspansiyonlar iş yapıyor. Farit gel bak şimdi ne göstereceğim. Şöyle çevirdiğim zaman abi burada süspansiyonu görüyorsun. Bir de mükemmel bir hareket var burada. Ne yapılmış biliyor musun? Bak babacığım burada süspansiyon normalde şu mesnet daha yukarıda olup şuradan oturtulurken süspansiyonun kurs boyunu arttırmak için bunu biraz daha aşağı uzatmışlar ve yandan braketle bağlamışlar. Bu da süspansiyona uzun bir kurs boyu veriyor ve bu sayede de o hareket edebiliyorsun. Yani süspansiyon hareket edebiliyor. Bu sayede de konforlu yolculuklar yapabiliyorsunuz dostlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Peki böyle gidiyor, böyle süspansiyonları var falan dedik. Frenler nasıl? Frenler gerçekten çok güzel. Ön arka A B S ile beraber geliyor. Ben frenlerden gerçekten memnun kaldım arkadaşlar. Yani hatta şaşırtıcı derecede memnun kaldım. Ön arkada A B S ile geliyor. Bir de burada mesela papatya diskler var. Bu papatya disklerle beraber de soğumasını da hızlandırarak böyle işte balatanın falan her şeyin o diskin miskin güzel bir şekilde uyum içinde çalışmasını da sağlıyor. O anlamda da memnundum dostlar ben. Şimdi bir de burada tabii bazı güzel şeyler var. Onları da anlatayım. Gel Farit bu taraftan anlatalım. Oradan sen gel. Şimdi burada neler var abi? Burada saklama alanlarımız var. Mesela bak bir tane saklama alanımız burada. Yaklaş Farit. Buraya mesela ben böyle basıyorum. Basınca burada bayağı geniş bir saklama alanımız var. Bu da hani buraya bir şeyler koyabilir, saklayabilirsin. İşte ruhsatı, cüzdanı her şeyi koyabilirsin. O anlamda güzel. Ondan sonra bitti mi? Bitmedi. Bir de burada bir tane saklama alanımız var. Bu da çok güzel. Burada da derin bir alan var. İçinde kauçuk böyle bir malzeme yok. Bunun içine yumuşak bir şeyler koyulup telefon koyulabilir buraya. Enteresan olan şeylerden biri de yakıtı buradan alıyoruz bu makinede. Bak bu çok e, değişik. Normal, hani alışılmışa gelmişin dışında hareket. Birkaç tane uygulayan yer vardı ama bu alışılagelmişin dışında. Bir de burada da abi şöyle bir U S B çıkış yerimiz var. Şuradan da e, işte bir şeyler şarj edeceksiniz. Buradan alıp mesela buradan buraya uzatıp falan filan öyle tatlı şeyler yapabiliyorsunuz dedik. Bir de ne yapalım abi? Ekranı uyandıralım. Gel Farit Baba, burayı gösterelim. Şimdi şunu çevirdik. Çevirdikten sonra şöyle basılı tuttum. Anahtar cebimde. Ekranı açıyorum. Şimdi buraya geldiğimiz zaman abi güzel şeylerden biri ne biliyor musun? Şuradan kütüklerin üzerinden bu ekrandaki değişimleri yapabiliyorsun. Bu güzel. Ve burada mesela işte akünüzün voltajı, trip metreniz var burada. Motosikletin kilometresi, hararetiniz var. Devir göstergeniz var. Devir göstergesinde de şöyle bir şey var. Mesela bak böyle bölünmüş bir devir göstergesi var. Şuradan başlıyor sıfır, on ikiye kadar buraya gidiyor. Yani böyle bir fiziksel ve dijital şeyi birleştirmişler. Ortada hız göstergeniz var arkadaşlar. Şurada bir saat göstergeniz var. Yakıt deponuzun doluluğu var. Kalbimin kırıldığı nokta ne biliyor musun? Anlık yakıt tüketimini göremiyorsun. Ortalamayı da göremedin. Hani ben onları göremedim. Onların olmasını isterdim. Kymco tamam çok iddialısın. Tamam Kymco. Çok iddialısın. Çok kusursuz yakıt tüketiyorum diyorsun ama ben burada görmek isterdim. Çünkü biz biliyorsun millet olarak orada böyle en minimum yakıt tüketimini hani yapıp birbirimize hava atmayı seviyoruz. O olsaydı yani eleştiri olarak onu söyleyebilirim dostlar. Şimdi bir de sele altına bakalım. Asıl mevzu burada.
Şimdi soru. Herkes düşünsün bir. Bu makine böyle büyük bir makine sizce sele altına bir kask alıyor mudur? Tam kask. Tabii ki de alıyor. Abi şimdi açayım şöyle. Burayı açtığım zaman bak burada benim A G V kaskım var. K altı kaskım var. Burada büyük bir alan var. Kaskını buraya koyabiliyorsun. Burada bir şeyler de koyabiliyorsun. Yani iki tane kask almaz ama bir tane kaskı çok rahat alıyor. Ben birkaç tane kask modelini denedim. Hepsini buraya sığdırabildik. O anlamda da beni mutlu yerde bıraktı güzel dostlar. E abi Mustafa abi eleştirecek hiçbir şey yok mu? Şimdi eleştiri, eleştiri denir mi? Denebilir belki de. Biraz daha iyi lastikler olabilirdi burada. Kenda'nın lastikleri var üzerinde. Hani lastikleri biz bugün yağmurlu da bir havada kullandık. Sıkıntı yaşadın mı? Yani yaşamadım. Psikolojik mi? Belki psikolojik, bilmiyorum ama insan bir sticker falan arıyor yani. Hani öyle bir şey olsa güzel olurdu diyor ama hani ben sıkıntılı bir durumla karşılaşmadım ki motosikletin daha rodajı hani çok daha yeni. Üzerinde mumları falan bile duruyor makinenin. Peki başka ne eleştirebilirim? Mustafa abi eleştirecek başka bir şey yok mu? Var abi. Benim için motosiklet scooter dendiği zaman her videoda söylüyorum bir baseline var. O baseline'ın içinde ne var abi biliyor musun? Traction kontrolü olmasını isterdim. Makinede traction kontrol yok. Çok mu gerekli bu C C'de? Tartışılır. Ben ama traction fetişçisiyim. Ya olsaydı mutlu olurdum. Öyle söyleyeyim dostlar. Bir de traction kontrolü de yok dostlar. Onu da söylemiş olalım. Bir eleştirimde ne olabilir? Hani bu çok güzel. Şimdi adam da sen de diyeceksin ki abi sen de totunu çıkarttın ha. Öyle değil ama hani Kymco çünkü iyi bir marka. Yani bu mesela Çinli bir motosiklet değil. Şimdi Çinliler de kötü değil. İyi Çinliler de var ama bunun kalitesi böyle ne diyeyim sana Japonlara böyle kovalamaya çalışıyor, anladın mı? Japonları kovalamaya çalışıyor. O yüzden mesela şey diyeceğim. Şöyle bir durum var. Şunların mesela şunlar açılıyor dedik ya, çok güzel. Ama abi bunun anahtarla beraber bir haberleşmesi mutlu ederdi beni. Yani bunu çünkü mesela ben burada cüzdanımı bırakıp gidemem şu anda. Çünkü gelir Ömer açar belki. Bilmiyorum yani. Öyle bir durumu var. Onu söyleyelim. Aynaları söyleyeyim. Aynalar zaten Kymco'nun standart olarak kullandığı aynalar çok iyi bir şekilde gösteriyor. Ve en bomba şeylerden birini söylüyorum. Şimdi bazı markalar var. Gerçekten kullanıcıya iyi şeyler hissettiriyor ve kullanıcının faydasını, yani pragmatik olmaya çalışıyor. Arkadaşlar motosikletin garantisinden bahsedeceğim. Doğan Trend Grup'tan bahsedeceğim. Neden? Makinenin beş yıl elli bin kilometre garantisi var. Bu yeni böyle duyurdukları da bir şey. Hatta kendi Doğan Trend'e ait olduğu dönemki Kymco ürünleri de, yani önceki sattıkları ürünleri de bu kapsamın içerisine aldılar. O yüzden de elli bin kilometre beş yıl garanti inanılmaz bir rakam. İnanılmaz bir rakam. Bu işi ne kadar kendilerine güvendiğini de gösteren bir şey. Sağ olsunlar makineyi de bana Doğan Trend verdi. Çok teşekkür ediyorum. Ve bana makineyi verirken ne dediler biliyor musun? Senin tarafsız olman gerekiyor abi dediler. Hani Emre Bey bunu söyledi. Senin tarafsız olman gerekiyor abi. Bir eleştiri varsa, bir sıkıntılı bir durum varsa lütfen sen bunu söyle dediler. Biz de bu özgürlükle de gerçekten çok keyifli incelemeler gerçekleştirebiliyoruz. Bana sorarsanız arkadaşımız da geldi. Rocky. Rocky. Bana sorarsanız Kymco Dink R yüz elli ile gerçekten ihtiyaç olan bir segmente güzel bir makine yaparak Türkiye'ye sunmuş durumda. Anahtarsız çalıştırması vesairesiyle de gerçekten özel hissettiren bir makine olmuş arkadaşlar. Ben beğendim. Gerçekten çok ciddi almayı düşündüm. Ciddi şekilde almayı düşündüm. Hatta düşünüyoruz hala Coşkun'a almayı düşünüyoruz. Yani bir tane Dink R alsak mı diye düşünüyoruz. Şu anda da kampanyalı bir fiyatı var. Hani bu değişebilir. Normalde bunları söylemiyorum ama şu anda da yüz dokuz bin dokuz yüz gibi bir kampanyalı, yani yüz on bin lira gibi, gibi de bir fiyatı var ve şu anda bulunabiliyor. Bu da ciddi avantajlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümdeki konuğum da Kymco Dink R yüz elli idi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz dostlar. Bir de Ömer, bir kampanya yapıyorum ben. Abone olan kimseden abone olma ücreti almıyorum. Ben de böyle bir delikanlıyım. Ayrıca motosiklet istasyonu olarak Instagram'da bize bulabilir ve takip edebilirsiniz. Instagram'da Farit, efsane gibi esmiyor muyuz? Esiyoruz abi. Orada da efsane gibi esiyoruz. Anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.